Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Bugün size bir video hazırladık. Hazırlamış olduğumuz video içeriğinde kısaca bahsedersek minivan ile ne taşıyoruz, neler taşıyoruz, nasıl taşıyoruz? Bununla ilgili ufak çaplı bir video hazırladık. Umarım izlerken zevk alır, bilgi edinirsiniz. Hepinize tekrardan saygılar. Şimdi videoya geçelim. Evet, minivanda ne taşınır yükünün bir tane daha cevabı. Isırır mı lan acaba?
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Beni bir kapsay orada ne gülerim ha.
Hepsi papağan baksana.
Ya papa ya. Patronum var odada. Eline geçeni sürüyor.
Oraya, bir, oraya ben bip koyayım bir tane. <laughs>
Kaptıracak elini. Şu alttaki var ya bak, sağ alttaki. O da değişik duruyor bak.
Vallahi billahi. <coughs> Evet abiler, yemeğimizi yedik. Şimdi en basitinden şöyle söyleyeyim. Ayıptır söylemesi bir saç tava yedik. Artı bir tane de ayran on iki buçuk euro. Buraya da zam gelmiş. Bunlar da zamlanmış yiyeceklerdi. Bugün pazartesi. Normalde burası full minivan kaynaması lazım ama minivan yok şu anda. Neden? Çünkü hafta içi. Hafta içi olduğu için de arabalar fazla yok. Herkes zaten pazartesi günü zaten şey yapmış. Ee, gitmişler. Herkes adresinde. Şimdi minivanda ne taşınır yüküyle ilgili ufak bir cevap daha. Dediğimiz gibi. Bu bir tane minivan. Macar plakalı minivan. Canlı hayvan taşıyor. Bu da termokin tarzı bir şey. E, kasa. Havalandırmalı falan. Şimdi abimiz geldi burada. Taşıyan firmada Türk şoför herhalde. Şimdi bunlar da şey yapıyorlar. E, kapıları açtılar hayvanlar hava alsın diye.
Beyin bedava.
Muhtemelen gümrüğe kadar böyle gider. Gümrükte, gümrükten sonra teslim edilecek olan yere teslim ederler. Hayvanlar Türkçe'de anlamıyor zaten.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ondan sonra vallahi güzel ya buralar. Şu anda havalar kaç? iki ya da üç derece olması lazım. Şimdi çıkacağız. Ee, buradan çıktığımızda Mülheim kapıya kadar gideceğiz. O kapı ortalama dokuz yüz seksen kilometre ediyor. on iki saat bir gösterge yapıyor. on iki saati de zaten bir şekilde artık bakacağız. Ama on iki saat değil de on saat veya da dokuz saate kadar düşürürüz onu. Otoban gideceğiz çünkü. Allah'ın izniyle kazasız belasız gideceğiz. Zaten uykumuz gelirse yatıp uyuyacağız zaten. Burada şoför abi de geldi zaten. Güzel ya, hayvanlar maşallahları var ama Türkçe anlamıyor hayvanlar.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sen.
Hayvanlar başka dilde eğitildiği için Türkçe anlamıyorlar. Neyse bir yolumuza çıkalım. Yola çıkınca tekrardan gün batımıyla beraber yolculuk yapalım birazcık. Bizim bu araçlarda canlı hayvan taşımacılığı da yapılıyor tabii ki. Bunlar örnek olarak mesela küçük midilli atlarını taşıyanlar var. Ondan sonra ee, başka bu şekilde kuş taşımacılığı yapan var. Küçük ender bulunan koyunlardan niye odaklanmadı? Ha. Koyun moyun muhabbeti taşıyanlar var. Bildiğimiz koyun hayvan dört ayaklı.
Hassiktir be Rıfat abi.
Bunların hepsinin taşımacılığı var. Ya arkadaşlar artık öyle bir sektörde ki şu anda minivan sektörü. Minivan sektörünün artık taşınamayacak bir yük kalmadı. Bütün yükler taşınıyor. Hani tırın taşıdığı her şey taşınıyor minivanda. Sadece tek farkı e, düşük kapasiteli yükler taşınıyor. Büyük kapasiteli taşınmıyor, taşınamıyor zaten.